Özellikle yılan sembolünü, yılan figürünü konuşacağız.
Yılan eşittir şeytan olarak telakki edildi. Yılan gibi şirret deriz mesela. Yılan ya bu, yılan. Dikkat et, siyaset arenasında siyasi figürde iki tane sembolize vardır. Kobranın, sarı kobranın zehriyle hayatını kaybetmiştir.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, çok çok önemli bir konuğum var. Sağ olsun kendisi bizi kırmıyor. Zaman zaman bizim Politalk kanalına konuk oluyor. Sevgili tarihçi yazar Ahmet Yaşar Akkaya bugün de bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz.
Hocam biraz ara verdik. Kanal olarak da biraz ara verdik. Tabii ki videolarımız aktif bir şekilde devam edecek. Hem İsmail Ernur Yılmaz Hoca'yla hem Ahmet Yaşar Akkaya'yla ve diğer konuklarımızla ve aynı zamanda da bendenizin çektiği videolarla programlarımız, videolarımız devam edecek.
Yakın dönemle ilgili de farklı video çekimlerimiz de inşallah olur.
Evet. İnşallah o alanda çalışıyorsunuz zaten.
Yani, evet.
Çok önemli çalışmalarınız var. Kitaplarınızı göstermiştik. Yayınlanan kitaplarınız da var hocam. Çok önemli.
Yakın tarihte, yani biraz daha yakına mesela işte yirminci yüzyıldan da çok tarihi e, pasajlar var farklı.
Evet.
Onlardan da inşallah programlara yapmaya çalışacağız.
İnşallah. Yani faydalanmak isteriz hocam.
İnşallah.
Bilgilerinizden istifade etmek isteriz. Bir tarihçi olarak biz sizi seviyoruz.
Elimizden geldiğince.
Ki kanaldan bize de çok mesajlar geldi. Özellikle sosyal medyadan da mesajlar geldi. Ahmet Yaşar Akkaya hocanın işte söylemleri, videoları çok güzel, keyifle izliyoruz diye. E biz de tabii kendisine söyledik. Sağ olsun kendisi bizi kırmadı. Yine böyle zaman zaman inşallah kanalımıza konuk olacak sevgili Ahmet hocam.
İnşallah.
İsterseniz direkt ilk konudan başlayalım.
Başlayalım.
Sevgili dostlar, bugün ilk bölümde çekeceğimiz konu gerçekten aslında çok önemli bir konu. Semboller, figürler. Bunlardan özellikle yılan sembolünü, yılan figürünü konuşacağız. Dilerseniz direkt başlayalım hocam.
Başlayalım.
Hocam kadim dünyada biliyorsunuz işte eski medeniyetlerde vesaire böyle yılan figürleri olur. Çok önemlidir bu.
Evet.
Yılan figürleri kadim dünyada, eski dünyada ve diğer medeniyetlerde niye bu kadar çok kullanılıyor?
Yılanın kendisiyle alakalı aslında sembolizeleştirirken yılan bir taraftan soğukkanlı bir hayvan, hayvanlar içerisinde insanların en çok ürktüğü hayvanlardan bir tanesi.
Evet. Evet.
Kozmos dünyada, yani eski kadim dünyada ve pagan kültüründe aynı şekilde dini alanlarda, yani Hristiyanlık öğretisinden işte Talmud kitaplarından tut da hatta İslam öğretisine kadar giren öğretilerde işte Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın cennetten kovulması sürecinde de yılan figürü var mesela.
Yine yılan var.
Yani o yasaklı meyvenin yenilmesiyle birlikte işte anlatılan hikayelerde veya Talmud düşüncelerinde cennetten kovuldu ve adeta sürüngen haline dönüştü.
Evet, değil mi? Yasak elma.
Yılan, aynen yılan şeytanla özdeşleşti, özdeşleşti.
Önceden ayaklı olduğu söyleniyordu. Hmm.
Dolayısıyla yılan eşittir şeytan olarak da telakki edildi bazı kültürlerde.
Hatta hocam şöyle bir şey size ekleyeyim. Daha çok duyduğum kadarıyla cinlerin de, yani metafizik varlıkların da en çok yılan figürüne, kedi figürüne büründüğü söyleniyor.
Evet, o yüzden bir taraftan yılanın böyle bir sembolize şeytani tarafı var. Hatta bir yeri karıştırmak isteyen ya da bir yerde bozgunculuk yapmak isteyen kişi işte araya girdiğinde, bozgunculuk yap, yaptığında arkadaş olabilir veya toplum olabilir. Yılan gibi şirret deriz mesela.
Hmm.
Yılan ya bu, yılan değil mi?
Yılan.
Yani <laughs> yılan, yılana bak yılana şeklinde.
Şarkılara bile girmiş. Yılana bak, yılana diye bir şarkı var ya. Evet.
E tabi bu olumsuz tarafından baktığımız yılan tasviri figürü tinsel anlamda. Bir de yılanın bu taraftan olumlu tarafından baktığımızda yılan sembolize var.
Evet.
Hep böyle hepimiz, yani izleyiciler de bilirler. Özellikle sağlık sektörü alanında, hastanelerde sembolize edilen iki tane yılan figürü vardır.
Evet. Sağlık Bakanlığı'nın sembolü.
Ee, Sağlık Bakanlığı armalarında da, Cerrahpaşa'da da vesaire.
Hmm. İlk Cerrahpaşa'da mıydı hocam tasvir?
Ee, Cerrahpaşa'da da evet, ilk tasvir mesela Türk tarihinde Cerrahpaşa ile ilgili yapılmış ve o günden beri de kullanılan bir tasvir. Ama geçmiş kadim dünyada sağlık sektöründe de yılanın çünkü bir de artı tarafı da şudur: her ne kadar şifacıdır.
Şifacı.
Çünkü birçok zehire karşı, karşı panzehir olarak da kullanılan bir yılan figürünü görüyoruz. O yüzden hani dünyadaki birçok hastalıkların bu kadar acıyı hissettiğiniz bir dönemde yılanın zehri size bir nevi merhamet oluyor. Bu da çok enteresan. Yani bir taraftan insanların en çok korktuğu hayvan sembolize şeytani. Öbür taraftan da dünyada acıyı yani bu kadar böyle ameliyatlarda kullan. Bu acı var, acı dinmesi lazım. Onu yine kim dindiriyor? Öbür taraftan yılanın zehri.
Yani şifacı, yılanın şifacı olması, şifacılıkla ilgili yılanın özdeşleşmesi buradan geliyor herhalde.
Yani şifacı. O yüzden sağlıkla özdeşleştirilmiş. E, buradan geliyor yani.
E peki hocam neden yılan sembolü daha çok kullanılıyor?
Ya
Mesela başka semboller de var. İşte aslan sembolü var, başka semboller var Türk tarihinde veya dünya tarihinde başka uygarlıklarda kullanılan semboller de var. Ama yılan sembolünü biz birçok yerde görüyoruz. Mesela Vatikan'da sevgili dostlar Papa'nın asasında yine yılan figürünü görüyoruz.
evet.
Aynı şekilde o e, Mısır kültüründe ve Ayasofya'da yılanlı havuz var mesela, çok önemli.
Mısır kültüründe de mesela. Evet.
Yanılmıyorsam Dikili Taş'ta var değil mi hocam?
Dik, dikili taşta mesela yılanı vurma var.
Şimdi bir, bir yılanlı sütun vardı, çok önemli Dikili Taş'ta Sultanahmet, onun bir kısmı yıkılmış Sultanahmet Meydanı'nda.
Sütunlar var.
Hocam peki işte bunlara değinirsek niye buralarda da var?
Evet. Şimdi yılan figürü, yılan sürüngen bir hayvan yerde Yılanın yukarıdaki en büyük rakibi kim? Kartal.
Evet.
Dikkat et, siyaset arenasında sembolize edilen iki tane siyasi figürde iki tane sembolize vardır.
Biri kartal.
Biri kartal, biri yılan. Yani ikisi birbirinin rakibidir. Yılanın en büyük düşmanı kartal. Dolayısıyla buradan da baktığınızda daha eski Roma kültüründen tutun da, eski Mısır medeniyetinden tutun da birçok noktada yılanın siyaset sembolize tavrı da var. Öbür taraftan Mısır'da Teb şehrinin eski adına Tababet, yani tıp. Yılan, yılan orada bakın o yılan kelimesinden geliyor tepki zaten eski literatürde. Yine böyle bir sembolize var. Yani sağlığın da alanında yılan var, siyasetin de alanında sembolize yılan var.
Evet.
Bereketin ve işte acıları dindiren de yılan. O yüzden yılan tarih boyunca her zaman sembolize kavramlardan biri olmuş.
Çok enteresan. Şimdi söylediğiniz için aklıma geldi. Bilenler varsa yazsın mutlaka. Anadolu'da şöyle bir şey vardır. O şey hala yaşar. Mesela bir eve gelip Anadolu'daki evler biliyorsun hocam, böyle gecekondu bahçeli evler vesaire. Mesela yılan girip çatısında vesaire yılan varsa veya doğurmuşsa derler ki oraya işte her gün bir tas süt koyun. Yılan gelsin o sütü içsin gitsin, evin bereketi artar. Mesela çok enteresan.
Evet, çok enteresan.
Bakın böyle yaşayanlar varsa evet.
Biz hep korkarız, hep korkarız ama yılanı öldürmeyin derler mesela.
Evet. Ha bir de öyle derler, evet.
Çok enteresan.
Ne yapar yapar onun soyundan biri veya onun cinsinden biri gelip sizi öldürür, vurur falan.
Yani çünkü yılan insanların tarih boyunca siyasette, sosyal hayatta, kültürel obje olarak her zaman hem korktukları hem de sembolize olarak böyle ilgi duydukları ama hem çekindikleri enteresan bir figür olarak yer etmiş belleklerde. Yani böyle bir figür özelliği var.
Evet. Peki hocam diğer bir sorum da şu. Eski Türklerde, bizim bu İslamiyet öncesi Türklerde, yani Göktürklerde, yani Hunlarda, yani Uygurlarda yılan sembolü var mıydı?
Evet, eski Türklerde Dede Korkut hikayelerinde mesela yılan figürüyle ilgili bir sürü hikayeler anlatılır.
Hmm.
Yılanın Türk tarihinde de önemli yeri vardır ama daha enteresan bir şey söyleyeyim. Dünya tarihinde ilk kez ölümsüzlüğü arayan meşhur destan var. Hani Gılgamış Destanı.
Gılgamış meşhur destanı.
Gılgamış Destanı'ndaki yani Sümer Destan yine yılan figürü var.
Sümer destanı değil mi hocam? Evet.
Yani ölümsüzlük olarak telakki edilen orada yine yılan. Yani hemen hemen yılan bütün dünya tarihinde ve Türk tarihinde her alanda mutlaka sembolize ediliyor. Mesela Selçuklulardaki hani çift başlı kartal armasının yanında mesela Beylikler döneminde yapılan eserler, Darüşşifalarda, özellikle Gevher Nesiba Darüşşifa Hastanesi'nde yine yılanlı burma var.
Hmm.
Yani her yerde Kayseri'de.
Ha, Gevher Nesibe Hatun. Kayseri'de miydi hocam? Kayseri'de, evet.
Mesela Tolunoğulları'nın yap, yaptırmış olduğu e, Maristan adı verilen Mısır'daki psikolojik e, tedavilerinin yapıldığı hastanede de yılanlı burma sütunu var. Hatta eğer bir yerde psikolojik ruhsal hastalıklar müzikle, su sesiyle tedavi ediliyorsa o hastanenin adına biz normalde Bimaristan deriz. Eğer Bimaristan değil de Maristansa bilin ki o yılanlı hastane demektir.
Ha, çok önemli hocam.
Yani Maristan'sa yılanlı hastane olarak telakki ediliyor. O yüzden Türklerde de Osmanlı olsun, Selçuklu olsun, Beylikler olsun, Dede Korkut hikayelerinde mutlaka yılan tasviri yapılmıştır. Yani bizlerde de bu, bu manada da çok önemli.
Ya, bu manada önemli herhalde hocam. Evet.
Hocam peki genel olarak son kapatmadan şu anda günümüzde işte papalığın kullanması, Vatikan'ın, efendim bizde olması, mesela Sağlık Bakanlığı dediniz, diğer ülkelerde olması, işte Amerika'da yine kartal var, ayağında yılan var böyle vesaire, böyle şeyler, çok böyle figürler geçiyor. Yani bu kadar çok modern dünyada da bu figürlerin devam etmesini neye yorabiliriz, ne diyebiliriz?
Yani bu kadar sembolize olan şeyleri insanlar çok sever. Mesela
Ay harika olmuş.
Ya.
Ya tabii.
Sıcak suda yıkamadan lekesi çıkmaz diyorum.
Ben de size alo diyorum. Fairy etkili alo soğuk suda bile zorlu lekeleri çıkarır. Elektrik faturanızdan yüz on dokuz T L tasarruf etmenize yardımcı olur.
Size alo diyorum.
Kuru ve susuz saçlara elveda, ışıldayan saçlara merhaba. Yeni Pantene Hydra Glow kuru saç uçlarına elveda serumu, eşsiz Pro V formülü, hyaluronik asit ve baobab özü ile en kuru saçların bile susuzluğunu giderir. Bu yaz suya doymuş ışıldayan saçlar için yeni Pantene Hydra Glow serisi.
Neye yorabiliriz, ne diyebiliriz?
Yani bu kadar sembolize olan şeyleri insanlar çok sever. Mesela kartal figürü ne kadar önemliyse, aslan figürü ne kadar önemliyse, yılan da her zaman siyasetin içerisinde yılan figürü çok kullanılmıştır.
Gizli örgütler kullanıyor mu hocam?
E, gizli örgütler de çok e, kullanılır.
Gizli örgütlerin kullandığı biliyorsunuz iki tane şey vardır.
Masonik örgütler. Evet.
Çok büyük böyle hayvan, iki tane. Benim gördüğüm kadar, araştırdığım kadarıyla bu gizli örgütler çok kullanılır. Biri aslandır. Özellikle dişi aslan.
Hı hı.
Mümkünse şaha kalkmış. Biri de baykuştur. Mesela baykuş ezoterik ilimlerin hep kullandığı bir hayvan figürüdür. Yılan da var mı hocam?
Yılan da burada genelde böyle gizli örgüt e, yapıları varsa onların normalde işte kullandığı araç gereçlerde veya simgesel e, işaretlerde yılan vardır.
Evet.
Korsan faaliyetlerinde nasıl iskelet yapısı varsa mutlaka yılan figürü de kullanılır. Yılan orada çünkü sem- sembolize olarak üst değer bir değer katmış oluyor sembolize harekete.
Evet.
Ve tarihte çok enteresan bir örnek de verelim, anlatalım. Çok, çok önemli. Mesela Mısır biliyorsun tıp konusunda dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Tıpta nasıl yılan figürü kullanıldıysa Mısır'daki firavunlar veya oradaki kraliçeler yılana çok önem vermişlerdir. Mesela Kleopatra olsun.
Kleopatra gibi.
Mesela onunla ilgili bir anekdot anlatalım hemen.
Kleopatra ile ilgili hocam. Evet.
Kleopatra ile ilgili.
Lütfen hocam buyurun.
Ee, şimdi tabii Mısır'da belli bir dönem hakim olan Mısır yönetimi var ama bir dönem Romalılar Mısır'a gelir egemen olurlar. Roma Mısır'a egemen olduktan sonra dönemin kraliçesi bunu bunu hazmedemez.
Kleopatra. Kleopatra.
Kleopatra bunu hazmedemez. Mısır'ın meşhur sarı kobrasına kendisini sokturur. Böylece kraliçe o kutsallık atfettikleri kobranın, sarı kobranın zehriyle hayatını kaybetmiştir.
Mesela bir taraftan güç olarak temsil ettiğiniz ama ritüel gibi, ama öbür taraftan da hani yenilmiş bir güçseniz, prensesseniz ya da prensseniz o yenilgiyi yine gücün altında kaldığınız için yılanın zehriyle ortadan kaldırmış oluyorsunuz.
Bir ritüel gibi yani.
Yani bu da anekdot olarak söylenebilir mesela.
Bu da önemli bir anekdot tarihte. Hocam çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sembollerle yılanları çok güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık. E, son eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyin, kapatalım.
Biz teşekkür ederiz. Yani buradan biz tabii bütün çok geniş teferruatlı konuların hepsine on dakikalık zaman diliminde yer veremiyoruz.
Evet. Özet olarak anlatmaya çalışıyoruz.
Özet olarak anlatmaya çalışıyoruz. Yani bilinçlendirmeye çalışıyoruz veya ilgi çekmeye çalışıyoruz. İnşallah daha kapsamlı, daha farklı videoları ilerleyen dönemlerde hep birlikte.
İnşallah. Ki bugüne kadar çektiğimiz videolar tarihin çok az bilinen, konuşulmayan, işte Osmanlı'da vampirler, cadılar, hortlaklar, sarayı esir alan Osmanlı'daki Cinci Hoca, efendim mesela Abdülhamit'in Vatikan'daki sıracı, çok güzel konular hocam.
Yani evet, Cinci Hoca vesaire. Evet.
Yani bu tarz konular e, bize de gelen mesajlar istiyor.
İnşallah yakın dönemde ilgili konularda yapacağız.
Şimdi bizim bu videonun altına yorumlarda sevgili dostlar belirtin. Ahmet Hoca ile tarihte şu konuyu da konuşun dediğiniz konu varsa yazın. Ahmet Hoca ile onu konuşalım.
Evet, o çok daha güzel oluyor.
Siz önerin, biz yani siz konuyu yazın, biz konuşuruz. Ahmet Hocam bu konuda gerçekten e, kadir şinas bir adam.
Yani.
Konuşur, sıkıntı yok değil mi hocam?
E İnşallah yani aşağıdaki yorumlarda ben hep hemen hemen bütün yorumları okuyorum neredeyse.
Evet. O da güzel bir şey.
Yani o yorumların içerisinden tabii fikir ediniyorsunuz. İşte bir yorumda çok güzeldi mesela. Hocam bir bölümde Ebu Eyyub el Ensari'yi anlatın diyen olmuş. İşte e, ne bileyim Eyyubilerin Selahaddin Eyyubi'yi anlatan diyen olmuş.
Eyüp el Ensari Hazretleri.
Mesela Selahaddin Eyyubi'yi özellikle söylüyorum.
Anlatalım hocam bir gün.
İnşallah yani önemli mesela Hıttin Savaşı'nı önemli komutanlardan bahsetmek lazım.
Bir Hıttin Savaşı'nı söyleyelim, anlatalım.
Yani Türk'te yapılır İnşallah.
Baybars Hanı vesaire. İnşallah konuşuruz. Mutlaka yorumlarda sizler de konuşulmasını istediğiniz tarihin böyle önemli konularını, ne bileyim tarihin perde arkası konularını, bizim konuştuğumuz konulara yakın. Varsa istediğiniz yazın. Biz de Ahmet Hoca'ya bunları sorup efendim öğrenmeye çalışalım.